Bu kafadan dalıyor.
Ya yok öte günleri yadına salır baş.
Sen de bizim yolun yolcususun.
Sizin yolunuz abi. Laflara bak. Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Onların hepsi eskidendi diyor.
Domuz. Ben çok acıkmışım abi. Donumun rengine kadar biliyorsun. Daha ne bileceksin? Uyansın, gündüz vakti kabus görsün. Domuz herif. Artık torpağın altında bir adamsın. Bunu bilerek yaşa. Öyle bir dünya yok. Yerle bir dümdüz. Komodo ejderi. Tamam söz. Adam var, adamın nakşıdır. Erman var, eşek ondan yaxşıdır. Domuza domuz. Tamam mı? Unutma.